Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün TOOLSTOY'a gidiyoruz. Bugün TOOLSTOY'da bir etkinlik var. Hot Wheels'larda bir indirim olmuş. Ve TOOLSTOY'da bugün Hot Wheels, hangi Hot Wheels'lar var onlara bakacağız. Ee, videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve ana sayfamdaki yer alan zil resmine de tıklarsanız bundan sonraki videolarımdan sizler haberdar olacaksınız. Videoma like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da hemen üst kısma bekliyorum. Şimdi hiç vakit kaybetmeden TOOLSTOY'a gidelim ve hangi modeller var, hangi modeller gelmiş onları sizlerle birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, TOOLSTOY'a şu anda geldim. Kapısından içeri gireceğim. Bir sürü sevkiyat gelmiş Lego ile alakalı. Şöyle yine mini G T'leri gösteriyorum arkadaşlar. Yine burada premium kutuları var. Regular rafı bu şekilde.
Onlar iki yüz elliden yüzde yirmi düşecek.
Bu arada arkadaşlar buraya iki bin yirmi beş Q kolisi açıldı. Ve iki bin yirmi altı A kolisi karışık arabalar var.
Sabahtan bir de onunla böyle olacak. Sabahtan haber olacak mı yani?
Şu G T S çok güzel, hoşuma gitti arkadaşlar. Baya güzel modeller gelmiş. Hoşuma gitti. Yine harika modeller var arkadaşlar. Bak, bakıyoruz da neler var neler yok.
Çoğunun fiyatı değişiyor. dokuz yüze var, sekiz yüze var ya.
beş yüz doksan.
Şöyle arkadaşlar mini G T'leri tekrardan gösteriyorum. Bir sürü mini G T'ler var. Çok güzel şunlar arkadaşlar. Yine bir sürü şu B M W acayip güzel duruyor arkadaşlar. Yine burada Bentley var. Yine bu tarafa geldiğimizde Majorette'in çok güzel arka arabaları var. Yine Mercedes Maybach var. Bunlar da güzel arkadaşlar. G T R falan var. Evet arkadaşlar, TOOLSTOY'dan yine dört tane koruma kabı alıyorum. Kasadan geçeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar, e, cumartesi günü indirimler başladı. Siz de TOOLSTOY'a gelerekten Hot Wheels'taki indirimleri ve Kaido'lardaki indirimleri Kaçırmayın. Evet arkadaşlar, TOOLSTOY'a baktım. Ve gerçekten güzel arabalar vardı arkadaşlar. Gösterdim size. Ee, iki bin yirmi beş Q kolisi modelleri vardı ve iki bin yirmi altı A kolisi karışık modeller vardı arkadaşlar. Ee, benim orada alacağım model yoktu arkadaşlar. Çünkü o iki bin yirmi beş e, Q kolisindeki modellerin hepsi bende olan modeller. Yine dediğim gibi iki bin yirmi altı A kolisindeki modeller de bende var. Ve ben sadece dört tane koruma kabı aldım arkadaşlar. Şöyle yakından şöyle göstereyim. dört tane koruma kabı aldım. Ee, Şok Market'ten Ferrari bulmuştum iki tane. Onları da yine aynı şekilde korumak için aldım. Ee, şimdi yolumuzun üstünde birkaç tane yer var. Oralara da bakacağız. Şimdi e, yoldaki yerlere bakmaya gidelim. Evet arkadaşlar, şöyle manzarayı yine gösteriyorum. İzmir manzarasını. Bakalım Optimum'da neler bulacağız. Heyecanlıyım. Optimum'a doğru gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda S Y ikiye geldim ve yukarı kata bakacağım şimdi. Hangi modeller var, hangi modeller yok merak ettim. mister Day bu arada son zamanlarda şov yapmaya başladı arkadaşlar. Benim de hoşuma gitti. Şimdi üst kata bakacağız. Bakalım neler var neler yok. Heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, şu anda S Y ikiye bakıyoruz ve burada ben pek bir model göremiyorum. Buraya hibrit serisi dizilmiş yeni. Bu arada şöyle göstereyim. Bunlar TOOLSTOY'a da gelmişti daha önceden. Şöyle her yerini çize çekiyorum. Fiyatlarını da şöyle göstereyim. yüz on dokuz lira. S Y iki bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, S Y ikiden de çıktım ve bir şey bulamadım. Şimdi üst katta D N R var. D N R'da bakacağız. D N R'a doğru gidiyorum. Bakalım hangi modeller var, ben de merak ettim. Üst kata doğru çıkalım. Evet arkadaşlar, D N R'da baktım fakat hiçbir şey bulamadım. Ee, yine bir sürü Drift Ender modeli vardı. Hepsini kontrol ettim arkadaşlar. S T H değil bu arada. Şimdi Toyshop'a bakacağız. Bakalım orada neler var neler yok. Ben de heyecanlıyım. Oraya doğru gidelim. Bakalım güzel modeller bulabilecek miyiz? Heyecanlıyım. Toyshop'a geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Toyshop'a giriyoruz. Bakalım neler var. Heyecanlıyım. İleride arabalar gördüğüm gibi şimdi ileri bakacağız. Bakalım neler var neler yok. Heyecanla girdik içeri.
Yine seninki.
Şunları tut içine koyuyor. Gel ne istiyorsun? Gel alayım gel. Gel gel. Gel.
Elif Sinem. Tamam gel alayım. Gel be. Sana zahmet. Sivri bir çıkıntısı var bu.
Oğlum alacağın güzel Fortnite kullanması alsana. Fortnite kullanması. O da iki bin lira. Ya tamam al. O da iki bin lira.
Evet arkadaşlar, şu anda Migros'tayım ve anlık kaydı açtım ve buraya yepyeni Matchbox arabalar dizilmiş yine. Şöyle çekeyim bak. Ve aradan sadece şu modeli buldum arkadaşlar. Indiana Jones'un bin dokuz yüz otuz altı Auburn Speedster sekiz yüz elli bir modelini. Yine şöyle çekiyorum burayı. Burada renk değiştiren arabalardan Ford Mustang var. Yine şurada F F seti var. Bu alınmaz arkadaşlar bu arada. Migros'ta bunu bulduk. Evet arkadaşlar, şimdi Baby Mall'a giriyoruz. Bakalım neler var neler yok, heyecanlıyım. İçeri doğru girelim. İleride modeller gördüğüm gibi şimdi sizlerle birlikte modellere bakacağız. Hadi bakalım içeri giriyoruz. Evet arkadaşlar, bir avımızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine bir şey bulamadık ama olsun, gezmiş olduk bir. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve ana sayfamdaki yer alan zil resmini tıklarsanız bundan sonraki videolarımdan sizler haberdar olacaksınız. Videoma like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da hemen üst kısma bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.